Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu kanalı daha yeni dün açtım. Size yardımcı olmak için TikTok gibi, edit uygulamaları gibi vesaire uygulamalarda size yardımcı olacağım. Tüyolar vereceğim. Benim ismim Sinem bu arada, başta söyledim mi bilmiyorum. İlk başta hani bio'da bir yazı olur, kırmızı bir buton. Bana soru sor. Herkes onu yapmak istiyor biliyorum. Ama bazılarımız yapıyor, bazılarımız ise nasıl yapıldığını bilmiyor. Bugün size onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Baş geçelim. Pardon. Yukarıdaki üç noktaya basacağız ilk olarak. Şimdi burada en üstte hesabımı yönet var. Buraya girdiğimiz zaman küçük hesap kontrol yazısının altında pro hesaba geç yazısı var. Ona tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Biraz geç açılıyor. Kusura bakmayın. Şimdi işletmeyi seçmemiz lazım. İşletmeyi seçersek bana soru sor butonu gelmez. O yüzden içerik üreticisini seçiyoruz. Seçtik. Seçtim. Diğerini seçmek istiyorum. Herhangi bir tane seçebilirsiniz. Kadın, eğer e, erkekseniz erkeği işaretleyin. Söylememeyi tercih ediyorsanız. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi analizleri keşfedine basıyorsunuz. Bu sizin video analizleriniz. Bu sadece onu açmak için bir adım. Basıyoruz buna. Bu yavaş yavaş olacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Sizi beklettiğim için çok özür dilerim. Ama olması lazım. Hadi be. Bir türlü olmadı bu da arkadaşlar. Neyse tamam arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Oradan çıkınca direktmen TikTok'a yeniden giriyoruz. Hesabın kendine gelmesi lazım. Yoksa olmuyor. Evet arkadaşlar, girdi. Şimdi yine üç noktaya basıyoruz. Şimdi burada içerik üreticisi araçları var. Siz bunu yaptığınızda zaten üstünde kırmızı bir nokta olacak. Oraya tıklamanızı istiyor. Oraya tıkladığımızda burada S C var. S C. Ona basıyoruz. Zaten üstünde kırmızı nokta olur. Siz bastığınızda benimki gibi oluyor kırmızı nokta. Yükleniyor. S C'yi aç. Artık nasıl deniliyorsa bilmiyorum. Açtık şimdi. Buradan çıkıyoruz.
Hesabı yeniliyoruz. Bana bir soru sor butonu geldi arkadaşlar. Bu arada bu benim TikTok hesabım. Yeni açtığım için fazla takipçim yok. Takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup bildirim tuşunu açmayı, bir de videomu beğenmeyi unutmayın. Yoruma merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hem benim hakkımda hem uygulamalar hakkında. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.